Siz beni nereye getirdiniz dedi diyor. Sonrasında efendim dediler ki sen namaz kılmayanları insan mı zannettin dediler diyor. Yürü devam et dediler diyor. Bana da sitem ettiler, bana da kızdılar diyor kadın. Sonra ben de korktum, yürüyorum diyor. Beni bir hücreye götürdüler. Hücrenin de tam ortasında bir öküz var diyor. Sonra kadın baktı, işte kocan dediler diyor. İşte kocan dediler diyor. Görmek istiyordun, işte kocan. Baktım şöyle diyor, ağlamaya başladım diyor. Sonra bir anda o öküzün baktım kafası insan kafasına döndü. Bir baktım kocam diyor. Kocamın kafası diyor. O da ağlıyor diyor. Hanım hanım diyor, sen bana dünyadayken hep sarıldık, ağlamaya başladık. Sen bana dünyadayken hep namaz kıl namaz kıl derdin. Ben seni dinlemezdim. Şimdi bana burada sitem ediyorlar. Sen hiç hoca görmedin mi? Sen hiç camide ezan sesi duymadın mı? Senin mahallende cami yok muydu diye şimdi burada bana sitem ediyorlar hanım, bana burada kızıyorlar diyor. Ondan sonra o hayvanın boynundaki diyor kadın diyor işte bir zincir o yere düştü, onunla beraber uyandım diyor. Efendi Sultanımız Kudüs'ü bu kıssayı anlatıyor. Buyuruyorlar ki namaz kılmayanlarda iblis kokusu var buyuruyorlar. Yani şeytan bir kere Rabbisine secde etmemekle bu noktaya geldi. Cebrail aleyhisselama vaaz ediyordu. Bütün meleklere vaaz ediyordu. İblis kaydı. Sonra bütün melekler tir tir titremeye başladılar. Bizim halimiz ne olacak? Bu makamdan bu noktaya geldiyse, iblis olduysa bizim halimiz nice olur diye korkmaya başladılar. Nitekim Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatu vesselama vahiy yönlendirildiğinde Cibril Emin buyurdu onun için Allahu Teala. O zaman eman buldu, rahat buldu. Hani Efendimiz sordu ya sallallahu aleyhi ve sellem, sana nasıl rahmet oldum? Ve me'arsâ lil alemin. Bütün alemlere rahmet olarak gönderdik biz onu buyuruyor. Sordu Cebrail aleyhisselama, ben sana nasıl rahmet oldum dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle rahmet oldum dedi ya Resulallah dedi. Yani bana dedi ben tir tir titrerdim dedi. Hepimiz korkardık. Bizim halimiz nice olur. Hani iblis gökyüzünde secde etmedik yer bırakmamış. Hepimize vaaz eden bir makamdayken bu hale geldi. Bizim halimiz nice olur diye düşünürken Cibril Emin dedi benim için Allah. O zaman ben rahatladım diyor ya Resulallah diyor. Onun için Efendi Sultanımızın buyurduğu gibi namaz kılmayanlarda iblis kokusu var. Cemaat-i Müslim'in namazsızlıkla kafirlik arasında, kafirlikle Müslümanlık arasında bir işte perde var. O da namaz. O namazı kılmadığın zaman o perdeyi de yırttın demektir. O namazların sünnetleri o namazları muhafaza ediyor işte. O sünnetlerin içerisindeki sünnetler de o sünnetleri muhafaza ediyor işte. Hep söylüyoruz, İmam-ı Rabbani Hazretlerimiz buyurdular. Sünnetler vacipleri, vacipler farzları muhafaza eder. Müstahaplar sünnetleri muhafaza eder. Hepsi yani İslamiyet bir bütündür. Tamamıyla yaşadıkça insan kuvvet bulur. Yerine getirdikçe sünneti, müstahabı, edebi, vacibi, farzı insan daha da yaşamak ister. İslamiyet'e karşı aşkı, şevki, muhabbeti artar insanın. Gayreti artar. Ama ne zaman ki şundan biraz kırpayım, bunu da yapmayayım, şu kadarla yetineyim vesaire gibi bir mantıkla yaklaştığında insanın bu sefer o yaptığı azıcık ibadet bile ona ağır gelmeye başlar. İşte tarikat ve tasavvuf bunun için var. Ehlullah seni boş bırakmıyor. Sürekli seni amelle meşgul ederek Mevla ile bir münasebet hasıl ediyor. O münasebet vesilesiyle sen artık ibadet etmeden duramıyorsun. Sana bana uyumamak, gece uyanmak zor geliyor. Ehlullah'a uyumak zor geliyor. Onlar gece yatamıyorlar.
Sen ben kalkamıyoruz ama onlar yatamıyorlar gece. Onlara o iki rekat teheccüd namazı her şeyden tatlı geliyor. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri vefat etti, ahirete gitti. Sonrasında dediler sana nasıl muamele yapıldı? Rüyada görüldü. Dedi ki bütün ibareler eridi, bütün işaretler kayboldu. Nice kerametlerim vardı benim, nice zuhuratlarım vardı, nice hallerim vardı, nice makamlarım vardı. Hepsi gitti. Ancak o geceleri tenhada kıldığım iki rekatçıklar var ya, o rekatçıklar, o teheccüdler. Onlar fayda veriyormuş dedi burada. Gencin birisi babasına sürekli babacığım diyor. İşte tarikattan bahsediyor, teşvik. Tarikata, tasavvufa davet yoktur. Teşvik vardır. Genç de babasına babacığım işte böyle teşvik anlatıyor. İşte şu kadar faydası var. Günde şu kadar zikrediyorsun Allah, Allah dostuna rabıta ediyorsun. Sünnet seni yaşamak kolaylaşıyor. Müslüman cemaatiyle beraber işte vesaire vesaire. Anlatırken babası dedi ki evladım, babası da alim bir zat idi. Yani babacığım son nefese kalbi selim isterler. Kalbi selim de zikrullah olmadan olmaz dedi yani. Son nefese ne yapacaksın dedi. Zor olur. Babası dedi ki oğlum biz dedi şeytan gelirse son nefeste. Ona dedi bir ayet hadis okuruz göndeririz dedi. Hani ilmi de var ya şimdi, ilmine de güveniyor. O da öyle söyleyince peki dedi babacığım, daha bir şey demedi. Aradan zaman geçti. Babası tarikat tasavvufa girmedi tabi. Ama vefat edecekken son nefesinde oğlu da başındaydı. Kelime-i şehadet telkin ediyor. Babası zorlanıyor. Dedi ki evladım benden kalbi selim istiyorlar. O da bende yok dedi. Evladı dedi ki babacığım dedi kalbini bana çevir. O esnada kalbini minel kalbi ilel kalbi sebila. Kalpten kalbe yol var halila. Minel kalbi ilel kalbi sebila. Kalpten kalbe yol vardır yani. İşte o esnada babası kalbini oğlunun kalbine çevirdi, yöneldi. Oğlu da mürşidine yöneldi. Bu yönelmekle beraber mürşidinden teveccüh ve himmet istedi. Bu himmetle babasının kalbine akan o feyiz ve nurla beraber aradan biraz zaman geçti. Oğlum şimdi bana kalbi selim verildi dedi. Ondan sonra babası da o şekilde kurtardı. Yani şu anda bakıyorsunuz Cemaat-i Müslim'in 600 senelik, 600 küsür senelik imparatorluğumuzdaki bütün Allah dostları, yani bütün padişahların hep bir huzur hocaları var. Hep bir mürşitleri var, hep bir tekkeleri var, hep bir medreseleri var. Şimdi ismini bile böyle zikretmekten korkuyor insanlar. Niye? Aman işte bunlar gerici, bunlar yobaz, bunlar yeni yeni adetler çıkar, İslam'da olmayan bir şey vesaire. Kur'an'da bunun yerini sen bulamadıysan, tarikatı tasavvufu Kur'an'da sen bulamadıysan, hadis-i şeriflerde bulamadıysan, Resulullah'ın hayatına bakmadıysan, araştırmadıysan, anlamadıysan bizim de suçumuz var yani. Sen bunu araştırmadıysan, bugün sorsan tarikatın kelime manasını çoğu kimse bilmez. 30 sene, 35 sene peşine koştukları diplomanın manasını sorsak çoğumuz bilmeyiz. Ama herkes lafa gelince uzman. Yani estağfirullah fes'elü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. İşi ehlinden sorun buyuruyor Mevla. Ehline danışın buyuruyor ayet-i kerimede. Ne demek? Tarikat tasavvufu da bilmiyorsan bilenden soracaksın. Çorba yapmayı bilmiyorsan çorba yapmayı bilene soracaksın. Coğrafya biliyorsan coğrafya bilene soracaksın. Kimya bilmiyorsan kimya bilene soracaksın. Her işi uzmanına bırakacaksın buyuruyor Mevla. Allah'ım her işi ehline bırakmak nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ki eşoğlu eşekler diyor iş başına geldiği zaman kıyameti diyor bekleyin diyor.
Amin.
Aynen böyle hadis-i şerifte geçiyor. Eşoğlu eşek diye geçiyor hadis-i şerif. Sağlam, sahih hadis-i şerif. Allah alem Müslim olacak. Diyor ki eşoğlu eşekler iş başına geçtiği zaman, yani iş ehline verilmediği zaman kıyameti bekleyin buyuruyor. Bakın şimdi hale, hiçbir işin ehlini bulamıyorsun. Hocalık da dahil olmak üzere hiçbir işin ehlini bulamıyorsun. Bizim gibi acizlere kaldı işler işte. Niye? Cemaat yok ki Allah hoca göndersin. Cemaati doldur buraya bakayım. Sen samimiyetle her hafta sohbetlere gel bakayım. Allah sana nasıl hoca nasip ediyor? Allah sana nasıl fetva sorduğun zaman hemen cevabını alabileceğin, ondan sonra kendisinden feyiz alabileceğin, İslami yaşamanın kolaylaşabileceği nasıl sana hocalar, talebeler, cemaatler, medreseler nasıl nasip ediyor Mevla? Ama gayret yok, Mevla bakıyor bizde, iş yok yani. Ona göre Mevla veriyor işte. Sen ne kadar açsan ona göre sofra kurarlar. Senin ne kadar iştahın varsa seni ona göre davet ederler, çekerler buraya yani bu kapıya. Allah'ım İslamiyet hususunda iştahımızı açsın.
Amin.
Rabbim bu dünyanın haramlarına karşı da iştahımızı kapatsın.
Amin. Amin.
Bir kelam-ı şerifini daha okuyayım Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu. Bu insanlar kaymak için bahane arıyor. Sen onlara sebep olup kaydırma. Emri bil marufa çıkarmış hocalarımız. Efendi Sultanımız döndüklerinde onlara şöyle sorarmış. Dermiş ki bugün kaç kişi gavur ettiniz? O da çok önemli. Bugün kaç kişiyi gavur ettiniz? Fetva soracaklar. Efendi Hazretlerimiz demişler ki Kuddise Sirruhu, fetva soracağınız zaman Müslüman hocalara sorun demişler. Müslüman hocalara sorun. Ne demek? Yani demek ki hocanın da yani Müslüman olmayanı var ha. Sen hoca diyorsun ama neye göre nasıl fetva veriyor? Ne fetva veren hocalar var yani. Ne fetva veren hocalar var. Allah hepsini şerlerinden muhafaza eylesin. Kabir azabını inkar ediyor ya. Aziz Bayındır denen adamlar var, televizyonlarda çıkıyorlar, doğru mu? Zekeriya Beyazlar falan artık elhamdülillah gülünüyor geçiliyor da şimdi Vahabileri, Selefileri, Mutezileri sapık sapık ne oldukları bile Mustafa Öztürk denen adam İlahiyat Fakültesi'nin içerisindeydi. Ayet-i Kerime'yi inkar etti, yurt dışına kaçtı. Bunun gibi binlercesi var şu anda gün yüzüne çıkmayan, yani itikatlarını gizleyen, sapık itikatlarını gizleyen, ehl-i sünnet gibi görünen niceleri var. Bunlar da en çok televizyonlarda göz önünde olanlar bunlar. Onun için diyoruz bu televizyon piyasasından uzak durmak lazım. Ehl-i sünnet ulemasını dinlemek lazım. Allah dostlarının peşinden efendim gitmek lazım diye. Efendim o çiçekten de bir bağlayayım, şuna da bakayım, bu ne diyor, şu ne diyor, öbürü ne diyor dediğin zaman işte sen de allak bullak oluyorsun ondan sonra. Ondan sonra ki her hoca başka bir şey söylüyor. Herhalde her hoca başka bir şey söyleyecek. Her hocayı aynı mı zannediyorsun sen? Her hocayı İslam derdiyle mi konuşuyor zannediyorsun sen? Sen buldun ehl-i sünnet bir hoca, yapışsana. Buldun bir mürşidi kamil işte, zamanın imamı, asrın müceddidi, bütün sünnetlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerine getiren bir zat. Onun eteğinden tutsana, yolundan gitsene. Efendi Sultanımız Uşak Sesuru. Bizim tarikat dersi bizden olmayanların da diyor, bizi takip eden, bizi sevenler, onlar da bizim ihvanımızdır buyuruyor. Tarikat dersi olmasa da, tarikat dersi olanların da Rabbim inşallah üzerlerindeki gevşeklikleri atıp tam bir şekilde yerine getirmelerini nasip eylesin.
Amin.
Bakın bir hanım kardeşimiz rüya görmüş. Efendi Sultanımız buyuruyor Kuddise Sirruhu, rüyasını anlatıyor. Diyor ki Şah-ı Nakşibend Hazretleri bir zuhuratta görülmüş Allah alem. Demiş ki Irak Harbi ihvan derslerini yarı yuru yaptığı için, yarım yamalak yaptığı için Irak Harbi Türkiye'ye sıçrayabilir. Şah Nakşibendi uyarı yapıyor. Bu hanım kardeşimizin zuhuratında, rüyasında. Efendi Sultanımız Kuddise buyuruyorlar ki bugün Türkiye'de baş göstermiş olan PKK budur buyurmuşlar. Yani PKK Türkiye'ye niye musallat olmuş? İhvan derslerini yarı yuru yaptığı için. Mevla ayet-i kerimede ne buyuruyor? Biz bunu bu tarikat tasavvuf ehli oturduk bir arada kendimiz uydurmadık. Mevla buyuruyor ki Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu İzâ lekîtum fi'eten fethbutû ve zikrullâhe ketîren leallekum tuflihûn. Düşman ordusuyla karşılaştığınız zaman sebat edin ve Allah'ı çok zikredin. O zaman galip gelirsiniz buyuruyor Mevla. Irak Harbi'nde değil mi? Efendim geminin içerisinde ablukaya almışlar gavurlar Müslümanları. Ondan sonra dışarıya çıkamıyorlar, kafalarını çıkartamıyorlar. Komutanın bir anda aklına gelmiş. Demiş ki Allah Allah diyerek çıkın demiş. Onların karşısına demiş. Gemiden Allah Allah diyerek çıkın. Nasıl ki Allah Allah diyerek çıktık diyor. Mermiler sağımızdan geçiyor, solumuzdan geçiyor. Mayıs yağmuru gibi yağan mermiler hiçbir tarafımıza değmiyor diyorlar. Allah Allah diyerek çıktı için. Kuşlar bile Allah'ın zikrinden gafil kalmadan vurulmazlarmış. Mevla'yı bir an unutmak caiz değil. İşte Allah'ı unutmamaya çalışma okulu, mektebidir tarikatı Aliye. Bunu herkesin bilmesi, güzelce anlaması ve anlatması lazım. Çünkü bu milletin de bunları bilmek hakkı. Nasibi olan alacak, olmayan almayacak. Anlatsan da anlatmasan da ama biz anlatmakla mükellefiz. Efendi Sultanımız Kuddise bir hanım kardeşimizi görmüş. Böyle dövmeli, böyle saçı falan dağınık, değişik bir genç bir kızımızı görmüş. Ona maruf yapmak istemiş. Kafasını da eğmiş önüne, kapatmış gözünü, başlamış bir şeyler anlatmaya. Bir 5 dakika falan anlatmış, sonra bir bakmış hani kız gitmiş meğerse. Dinlememiş yani. Yanındaki efendimiz siz anlatıyorsunuz ama hani gözünüzde kapalı görmediniz. Hani kız gitti demiş yani. Demiş ki olsun demiş. Allah Mahmud'u anlatırken bulsun demiş. Allah Mahmud'u anlatırken bulsun. Abdülmetin hocamız diyormuş ki ya Rabbi ya ne olur bana demiş fırsat ver. Ben öldükten sonra da insanların rüyalarına gireyim, onlara bir şeyler anlatayım. Öldükten sonra bak, öldükten sonra da insanları düşünüyor. Yani cemaat-i Müslüman birbirimizi kayırmamız lazım. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li ahihi. Bir mümin kendi için istediğini, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemezse aynısını hakiki manada iman etmiş sayılmaz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hakiki iman sahibi olmuş olmaz diyor. Ve o zaman bu millete Allah aşkına Allah için acımak lazım. Birbirimizi kayırmak lazım. Evet. Onun için Efendimiz buyuruyor. Bu insanlar kaymak için bahane arıyor. Sen onlara sebep olup kaydırma. Allah'ın birbirimize gaflet sebebi değil, dalalet sebebi değil, birbirimize hidayet sebebi, hidayet vesilesi olmak nasip eylesin.
Amin. Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Önce imanlarımızı suretten hakikate çevir ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ne olur bir an önce dünyada seni görür, seni görmek yok, görür, görür gibi olma makamına bizleri ya Rabbi ulaştır bir an önce ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu Gazze, bu Filistin, Doğu Türkistan, Myanmar, Suriye vesaire bütün İslam beldelerindeki akan kanı durdur ya Rabbi.
Amin.
Bu hususta ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmak nasip eyle. Samimi tevbeler, samimi dualar, samimi gayretler nasip eyle. Ya Rabbi bizlere dua ısmarlayan bütün kardeşlerimizin hayırlı muratlarını ihsan eyle. Hastanede hastalığı olanlar var. Ya Rabbi hastaları olanlar var. Var, kalp hastalıkları olan var. Maddi manevi bütün hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Vermiş olduğun şifayı en güzel şekilde kendi yoluna kullanmak nasip eyle. Ya Rabbi şurada bulunan cemaatimizin de gönüllerinden geçen hayırlı ne muratları varsa ihsan eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayral dualarımızı dostların dualarına katarak kabul eyle.
Amin.
Allahümme yemmin kitabena ve yessir hisabena ve thekkil mizanena ve thebbit ekdamena ala sırat ve eskinna fi vesatil cinan. Allahümme inna neselüke temamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayikhina kâffe ve ila ruh efendi babamız khassa ve ila ruhaniyeti şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina ma lem na'lem El-Haci Mahmud Rufi Kuddise sirruhu velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.